Ben direndim. Ben yenilmedim. Çünkü benim tomam yok. Benim silahım yok. Benim copum yok. Benim tankım yok. Benim tüfeğim yok. Ben direndim. Gaz yedim mi? Yedim. Tekme yedim mi? Yedim. Üzerimden 300 tane polis basarak geçti mi? Geçti. Bu benim ayıbım değil. Bu iktidarın bu yüzyıldaki ayıbı, bu tarihteki ayıbı. O yüzden ben kazandım, sen kaybettin. Ben orada tüm milletvekilleri 1500 kişi 2 gün ki bunun 14 saatini aç ve susuz geçirdik. Su sokmadılar içeri, su. Biz bir yerden gittik, sandviç bulduk. İstanbul ildeki direnişte. Tanesine 700 lira istedi. Şu kadarcık sandviç arasında incecik, ışığa tutsan arkasını görürsün bir kaşar. Aramızda para topladık, kartları. Suyu, meyve suyunu onu aldık. İnsanlar aç çünkü. Arabayı sokmadılar. Tek tek onları omuzumuza taşıdığımızı görünce arabaya aldılar. Bu çok önemli işte. Bakın. Kutu kutu suları, paketleri, milletvekilleri omuzumuzda 500 metre taşıdığımızı görünce aa dediler, bunlar kafayı kırmış. İşte bu direnç bu, toplum bu. Yenilmediğimizi, eğilmediğimizi, korkmadığımızı, cezaevinden de korkmuyorum bakın. Yarın meclise de fezlekeler gelebilir. Ekrem Bey 6 aydır yatıyorsa Ali Mahir Başarır da 6 ay yatar. Hiç önemli değil. Bir sürü arkadaşımız var. Partide milyonlar var. Bu ülkede milyonlar var. Hiç. Önemli olan korkmamak, sinmemek ve direnmek. O polis, yemeği, suyu içeri sokmayan polis, kutuları omuzumuza taşıdığımızı görünce arabanızla girin dedi. Bir noktadan sonra Tayyip Bey de yenilecek. Aa diyecek, direniyor. Halk da direniyor, toplum da direniyor, görecek bunu. Umarım erken görür. Toplum ve demokrasi daha fazla zedelenmez. Daha fazla birbirimize girmeyiz. Ki ben bundan mutlu değilim. Polisle tartışmaktan mutlu değilim. Polisin bana gaz sıkmasından, polisin önünde ben dikilip gelemezsin demekten memnun değilim. Umarım bunları görür ama şu doğru, toplum bizi önüne kattı, yürüyoruz. Biz gaz yiyorsak onlar umutlanıyor. Biz cop yiyorsak onlar umutlanıyor. Biz ili terk etmiyorsak, biz 14 saat aç kalıyorsak oradaki partilerimizde toplum umutlanıyor. Bu umudu asla köreltmeyeceğiz.